Hepinize selamlar sevgili Fal Aşkım ailem. Şimdi dileğini tut, falını dinle ya da izleyene özel her neyse böyle önemli olan niyet. Şimdi bir bakalım fincanımızın dışındaki görüntüde. Evet, bir çıkmaza girilmiş bir gözü. Bakın şurada bir göz var. Şöyle göstereyim. Şurada bir göz var. Sizi bir çıkmaza sürüklemiş öncelikle. Öncelikle bir devranınız dönmüş tabiri caizse. Sonrasında tabii ki ben bunu defalarca söylemişimdir. Göz değmesi. Yani insan bazen gaflete düşer ve kendini koruyamaz. Gün içinde hepimizin başına geliyor. Bilmiyoruz. Belki de bizim gözümüz de bir başkasını hasta edebilir. Bu yüzden hoşumuza giden her ne olursa olsun anında bir ya gözünüzü çevireceksiniz, hepimiz için geçerli, ya da hani bir ayeti kerime, bir dua, bir şey okunur ve hani o kişiye nazarımızın, o bebeğe, çocuğa, herhangi birinin güzel enerjisine, çünkü kul hakkıdır. O yüzden bizler dikkat edersek Allah-u Teala da bizleri korur başka insanların haklarını gözettiğimiz için. Şimdi bu detaydan sonra bir göz değmesi sonucu biraz yenik düşmüşsünüz. 1,5 hafta falan bir rahatsızlık olmuş olabilir. Sonra bu toparlanma sürecine girecek. Girmeyenleriniz varsa, hala o sıkıntıyı yaşıyorsanız, bakın bir toparlanma, bir destek var. Burada bir destek alıyorsunuz. Sonra böyle o destek artacak ve 3, 4, 5 kişi olacak ve sonra daha bir yukarıya taşıyacak bu sizi. Yani hayatınızda hayal ettiğiniz, devam etmek istediğiniz hayal her neyse ya da gündelik hayatınıza devam edebileceksiniz. Yalnız bazı kopuşlar bir daha toparlanmayabilir. Yani evet, o destek gelebilir ama yine de hani bakın bir bedende iki ayrı hani bir bütünüz diyorsunuz ama ya da şöyle, pardon, şunu bir açabilirsem. Evet, inşallah dileğiniz tutmuş olsun. Şimdi fincanımızın içini göstereyim. Az önceki cümlemi tamamlayacağım. Şimdi bir aradasınız ya da değilsiniz ama bir kopuş var yani. Evet, gönüller bir, belki mekan olarak aynı yerde değilsiniz tarzında bir yoruma müsaitti dış kısım. Evet. Aldığınız kararlar, bakın aldığınız kararlar hayatınızı etkilemiş. Şimdi alacaklarınız da bir sonraki dönemi etkileyecek, haberiniz olsun. Yani öyle kararlar alacaksınız ki bir anda sinirle alabilecekleriniz olabilir. Daha böyle sakin bir şekilde düşünürseniz mantık çerçevesinde. Çünkü bir anda sinirle gaflete düşüp hani o anki düşünememeyle, daha doğrusu insan üzüldüğü zaman, sevdikleri tarafından ihanete uğradığı zaman doğru kararlar alamaz her konuda. Bir anda mekan değiştirmeye karar verebilirsiniz. Bir anda pılınızı pırtınızı toplayıp gitmeyi isteyebilirsiniz. Bir anda işte eşyalarınızdan kurtulmak isteyebilirsiniz. Bir anda arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden böyle her şeyi tepe taklak edip değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunlar bazen zihin insanla oyun oynar ve o kadar büyük bir üzüntü sebebiyle olur ki bunlar. İnsan belki de fark etmez. İşte dış kısımda söylediğim 1,5 hafta sonra belki aklınız başınıza gelecek. Aa, ben ne yaptım? Ne kadar mantıksız bir şey yapmışım diyebilirsiniz. O yüzden henüz böyle kararlar almadıysanız, henüz işte düşünme aşamasındaysanız ya da çok stres kapladıysa bedeninizi, böyle sıkıntı ve ani kararlar almanız gerekiyorsa bunu çok iyi düşünün derim. Çevrenizdeki size mantıklı fikirler sunan insanları da kabul etmediğinizi düşünüyorum. Çünkü böyle biraz daha yalnız kalmaya, biraz daha bakın şurada bir bağırma var. Hani istemiyorsunuz, görebiliyor musunuz? İstemiyorsunuz. Şu kısımda da görmüştüm. Yani iç kısımda da bakın aynı şeyler var. Yine bir sulu göz, yine bir bağırma. Yani yalnız kalma isteği, fikir almak, hani hiç kimsenin fikirlerinin size uymayacağını düşüneceksiniz. Sadece kendi hayatınıza kendiniz karar vermek isteyeceksiniz. Bunların hepsi başınıza gelen ya da gelecek olan, hepimizin başına gelen ya da gelecek olan hepsi, her şey için söylüyorum. Biraz biraz maneviyattan uzak kalmaktan sebep. Yani biraz daha işin özünü bir başkasına bağlamışsınız. Yani hayatınızın iplerini, hayatınızı yönlendirecek olan kişi siz değil de başkaları olmuş. Bu yüzden bu kadar büyük bir hüsrana uğramış olabilirsiniz. Şu anda henüz acı çekmeyen biri olarak bunu dinliyorsanız bu videoyu, öncelikle kendinizi, öncelikle kendi hayatınızın kararlarının sizin elinizden geçeceğini bilmenizi, yani bunu hayatınıza geçirmenizi dilerim. Çünkü bir başkasını kendinizden çok sevdiğiniz zaman maalesef bu fincanın hakim duygusuna sebep oluyor. Büyük ihtimalle bir başkasına kendinizden daha çok değer verip daha çok sevmişsiniz. Bu yüzden yaptığı her şey size batar olmuş, her şey tahammül edilemez olmuş. Aynı mekanda yaşayan biriyseniz yaptığı hareketler, konuşmalar, oturması, kalkması, sizin yüzünüze bakmayışı dahi sizi strese sokmuş ve yani bu sizin kabul edemeyeceğiniz bir duruma dönüşmüş ve o yüzden bu bağırmalar, belki de bu tartışmalar, bu sıkıntılar meydana çıkmış.
Çünkü hep ikili yüzleşmeler var karşı tarafta. İkili yüzleşmeler ve bir sizin bir karşı tarafın daha baskın olması ve en sonunda da bakın arkasından yine bakıyorsunuz. Bakın arkasından bakıyorsunuz. Boynu bükük bir şekilde gidiş var. Yani sonunda sonu o hale gelebilir. Gelme ihtimali yüksek. Biraz daha hayatınızı projelendirebilirsiniz. Kendi hobileriniz, yapmak istedikleriniz. Hiç mi hobiniz yok? Hiç mi bir şeye zamanınız yok? O zaman işe gidip eve gelen biriyseniz ona göre biraz daha kendinize dönük, kendi zevklerinize dönük hareket edebilirsiniz. Ya da hani hep karşı taraf mutlu olsun diye çabaladığınız dönemdense biraz daha ben ne yaparsam kendim mutlu olurum. İnanın kendine acımayana hiç kimse acımıyor, evlat bile acımıyor. O yüzden önce kişi kendine merhamet edip kendine acırsa kendi sağlığına, kendi bedenine, hani işte başkalarının karnı doysun diye 20 kişilik yemekler yapmak. Ne bileyim başkaları aç mı susuz mu? Tabii ki bakın her dakika başka şey konuşabiliyoruz her videoda başkalarının hakkını gözetmek falan ama haddinden fazla fedakarlık yapmak da kişiyi maalesef hani cehenneme giden yoldaki taşlar merhamet taşlarından oluşmuştur diye buna benzer bir söz var. Yine doğrusunu hatırlayan varsa yazsın. Size zahmet. Şimdi buradaki hakim duygu, bu karşıdaki kişinin gidişi ya da tartışmalar ya da işte gerçeklerle yüzleşmek, hepsinin hakim duygusu gereksiz fedakarlık. Evet. Gönlümüzü verdiğimiz kişi çok önemli. Evet. Sen gönlünü Allah'a verdin mi, Allah da gönlüne göre verir. Evet, söylemek istediğim bu. Gönlümüzü verdiğimiz varlık önemli. Aslında işin özü burada. Allah için mi sevdik? Kendi nefsimiz için mi sevdik? Hayatımızdaki her şeyi. Buradaki, bu fincandaki duygular biraz böyle nefsi ön plana çıkarıyor. Biraz daha böyle kişi hemen olsun bitsin, aşkıma kavuşayım, işime kavuşayım, parama, evime, eşyama, biraz daha böyle hırs dolu bir fincan. Üzülerek söylüyorum. Tabii ki hepimiz dönem dönem böyle duygulardan geçiyoruz. Sadece bu fincanı seçenler ya da bu fincanı dinleyenlerle ilgili bir şey olmaz. Sizi ilgilendirmeyen bir fincansa lütfen üzerinize alınmayın. Sadece fincandan aldığım hisleri konuşmak zorundayım. Biraz daha nefsi, biraz daha hırsları, az önce söylediğim gibi daha böyle zevklerine düşkün. Hemen olsun bitsin, işte kavuşayım, öpeyim, sarılayım, ne bileyim param olsun, eşyam olsun, arabam olsun, her şeyim olsun. Ama işin özünde de ben başkasını mutlu edeyim. Aslında kendimizi mutlu etme çabası başkalarına bıraktığım, yaptığımız fedakarlıkların karşılığında fedakarlık beklemek. Ben sana bunu yaptım, sen de bana bunu yapacaksın. Saçımı sana süpürge ettim, lanet olsun sana değmezmiş demek.
Haklılığımızı göstermez bu fincan için. Yani karşı taraf bizden o fedakarlığı istedi mi? İstemedi. Kendini bu kadar parala dedi mi? Parala demedi. O yüzden işin özüne döndüğü zaman bu fincanı dinleyen kişiler için, eğer size uygunsa bu fincan ve hala dinliyorsanız şunu söylemek istiyorum. Hayat başınıza gelen her şey aslında düşünmek, nerede hata yaptım, bunları düşüneceğiniz bir dönem. Evet. Ama bir yandan da tam anlamıyla böyle aa evet bir şeyler olmuyor, yolundan çıktı dediğiniz anda da yine bir şeylerin geri dönüşü var. Bakın tam her şeyi kaybettikten sonra kaybettiklerinizin bir kısmı size geri dönüyor ve bu kısımda elinize geçecek olan parayı da ne yapacağınızı bilmeyeceksiniz. Eğer bu fincanı dinledikten sonra bir süre sonra evet hala şu an para kazanma, para elinize sık sık ve az miktarlarda paralar geçiyorsa bunları artık güzel bir şekilde değerlendirme zamanınızın geldiğini hissediyorum. Ya büyük bir yatırıma doğru adım atmaya başlayın ya da o paralar ufak ufak hep gidecek. Hep gereksiz yerlere gidecek. Ve siz de genel olarak buna çok üzülüyorsunuz. Neden elime geçen 5-10 kuruşu bile mantıklı bir şekilde harcayamıyorum? Mantığı yok işin yani. Zaten bu fincanın hakim duygusu mantık dışı hareket. Yani hep böyle hislerle hareket. Bir anda böyle duygunun tavan yapıp bir anda dibe çakılması. Demek ki duygularınızı güzel kontrol edebilmek için günde 40 kere Fatiha okuduğumuz zaman ne diyoruz? Sıratel müstakim, denge insanı eyle bizi ya Rabbi diye. O yüzden denge insanı olabilmek için sizi uyaracak hayat bir daha. Eğer kaybettiyseniz şu an bir daha rutinleriniz, yani hayatınız normale gelmeye başladıysa ve sonra bir daha bir bakıyorsanız elinizden böyle bir şeyler akıp akıp gidiyor, tutamıyorsunuz. Sonra bir daha geliyor, sonra bir daha gidiyor. Böyle bir dönemden geçen kişilerdenseniz demek ki biraz daha hayatın özünü, manasını bulmaya doğru ilerlemek zorundasınız. Bu da inancınızın, her neyse inancınız, sizi iyi hissettiren şeyler, onlara geri dönmeniz gerekiyor. Gönlünü verdiğin kişi çok önemli. Ne dedim? Hani önce kendine merhamet edeceksin. Ayaklarına, bacaklarına, sana emanet edilen bedene bir bak. Ne kadar yıprattın, kimin için yıprattın? Bugünlerde bunu hissedip buna yöneleceğinizi hissediyorum. Böyle durup durup bedeninize bakacaksınız. Ya ben ne hale gelmişim dedirtecek size hayat. Yani nasıl bir bakımsızlık bu, nasıl bir kendini hırpalamadır dedirtecek. Bu sizi bayağı bir düşündürecek. Biraz aşırı yemeğe kaçmış olabilirsiniz. Bazılarınız yazıyor aşırı zayıfladım. Yani benim gözümde, belki uzmanların gözünde çok aşırı zayıflamak ve aşırı kilo almaya meyilli vücutların ikisi de eşittir yani. Duyguların, beden farklı tepkiler veriyor ama duygu Hakim duygu aynıdır büyük ihtimalle. Evet. Büyük bir balık, bakın büyük bir sanki böyle yavrusuyla birlikte, hatta kılıç balığına da benziyor, köpek balığına da benziyor. Çok büyük bir hırs yapacağınız, tekrar bakın hayatınızı tekrar böyle bir yoklayacak bu duygu. Acaba önüne fırsat çıkarsa bu kişi yine aynı mı hareket edecek? Hayatınızda kazanmak istediğiniz birçok şeyi geriye, işte huzurunuzu, yuvanızı, hayatta neyi istiyorsanız geri kazanmak istediğiniz her şey için hırsınızı, nefsinizi bakalım bir daha bir yan tarafa bırakıp gerçekten güzel olması gereken insanı kazandınız mı? Olması gereken insan oldunuz mu? O duygular yerleşti mi diye hayat sizi tekrar yoklayacak. Önünüze çok güzel bir fırsat çıkararak büyük meblağlarda kazanacağınız paraların olabileceği bir iş imkanı. Ama bakın nasıl bir pardon şöyle. Bakın şuradaki bakış, şuradaki üzüntü aslında bu parayı, bakın şuradaki balığın sizinle bağlantısı. Evet, bayağı bir böyle yeteneklerinizin keşfedileceği, belki fikirlerinizin, belki hayatta her neyse yapacağınız şey hepinizin farklılık gösterir. Belki büyük bir şey olacak. Hani diyelim ki dikiş, belki büyük bir yeteneğiniz var, o keşfedilecek. Ne bileyim, her neyse özelliğiniz, yeteneğiniz, becerileriniz. Ama siz bunu göremiyorsunuz. Yani bunu yetenek olarak değil de basit bir şey olarak gördüğünüz için bu fırsatı kaçırma ihtimaliniz var. Bu son şansınız olabilir, olmayabilir. Hayatta sürekli fırsatlar çıkabilir ama biraz böyle üzgün ve mutsuz, motivasyonsuz görüyorum son anda sizi. Dediğim sözü lütfen unutmayın. Kendinize merhamet etmiyorsanız kimse merhamet etmez. Kendinize acımıyorsanız, saygı duymuyorsanız, değer vermiyorsanız hiç kimse vermez. Sen gönlünü Allah'a verdin mi, Allah da gönlüne göre verir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.